Arkadaşlar bugün muhteşem bir triliçe yaptım. İnanın enfes. Beğenip abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün triliçe tarifi yapacağım. Tarifimi sizinle de paylaşmak istiyorum. Tam tutan, lezzetli, güzel bir triliçe yapacağız bugün birlikte. Öncelikle malzemelerimi sayayım. 5 adet yumurta, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker, 1 adet vanilya, 1 adet kabartma tozu, 1,5 su bardağı un. Hamur malzememiz bunlar. Üzerine kullanacağım malzemelerim de bunlar. 1 litre süt, 2 adet krema, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 adet vanilya. Öncelikle hamurumu hazırlayayım. Hamurum pişerken ben de şerbetimi hazırlayacağım. 5 adet yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. Mayonez kıvamına gelene kadar toz şeker ve yumurtayı çırpacağım. Yumurta ve şekerimi iyice çırptım. Şöyle rengi iyice açılana kadar, kıvam alana kadar çırptım. Şimdi kuru malzemelerini ilave ediyorum. 1,5 su bardağı unum var burada. Vanilyamı ve kabartma tozumu da içine ilave ettikten sonra karışımımın içine eliyorum. Bir miktar unu eledikten sonra spatulamla karıştırıyorum. Yumurta karışımını söndürmeden yavaş yavaş unumuzu yedirelim. Şimdi geri kalanını içine eleyeceğim.
Hamurumuzu söndürmemeye dikkat edelim. Hep aynı yöne karıştırarak unumuzu yedirelim. Karışımım hazır. Ben her zaman tariflerin pratik olmasından yanayım. İsterseniz tepsinin içine kağıt yayıp ters çevirebilirsiniz. Triliçeyi genelde öyle yapıyorlar. Ama hiç ters çevirmeye gerek yok. Ben ters çevirmeyeceğim. Yağladığım tepsime hamurumu dökeceğim. Bu triliçe ölçüsü dikdörtgen borcam ölçüsüdür. Ona gayet güzel oluyor. Ben böyle alüminyum tepsiye yapıyorum. Karışımımı söndürmeden tepsime döküyorum. Söndürmemeye dikkat edin. Piştikten sonra ters çevirmeyeceğim. Onun için tepsiyi hafif yağladım. Siz isterseniz kağıt yayıp çevirebilirsiniz. İsterseniz benim gibi yağlayıp öyle bırakabilirsiniz. Ben her zaman pratikten yanayım. Zorlaştırmaya gerek yok. Bu şekilde de şerbetini gayet güzel çekiyor. Gayet de güzel oluyor. Güzelce yayıyorum.
Eşit olması için birkaç kere tezgaha vuruyorum. Pişirmeye hazır. 175 dereceye ayarladığım fırınımda 10 dakika pişireceğim. 10 dakikadan sonra 150 dereceye düşüreceğim. İyice pembeleşene kadar triliçemi pişireceğim. Triliçem pişerken ben de şurubunu hazırlayayım. Şerbetini hazırlıyorum. 1 litre süt. 1 litre sütüme 3 kaşık şekerimi ilave ediyorum. Ocağa alacağım. Biraz ısınınca şekeri eriyecektir. Ocaktan alıp kremasını ve vanilyasını ilave edeceğim. Dolaba kaldıracağım. Soğumaya bırakacağım. Sütümü biraz ılıttım şekerle birlikte. Şekeri eriyene kadar. Şimdi vanilyasını, kremalarını ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Dolaba kaldıracağım. İşte çıkardım fırından. Şerbet de hazır. Hazırladım, soğuttum. Şimdi bunun ılınmasını bekliyorum. İkisi soğuyunca birleştireceğim. Deliyorum. Unuttum. Bir kepçe döktüm. Şimdi sütünü döküyorum. Yavaş yavaş dökeceğim. Tepsim çok dolu olduğu için. Çırptığım krem şantimi döküyorum triliçemin üzerine. Ben çok krem şantili sevmiyorum. Az bir miktar süreceğim.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.